Rabbim bu hayatımızı en güzel şekilde değerlendirmeyi, hem evladımızla, ailemizle Allah'ın huzuruna mutlu bir şekilde gitmeyi, yarın ahirette büyük meşayihin huzurunda, enbiyanın huzurunda, sıddıkların huzurunda boynu bükük olmaktan bizleri muhafaza eylesin inşallah. Özellikle Rabbim kitaplarımızı alırken sağ tarafımızdan almayı, ön tarafımızdan almayı nasip eylesin inşallah. Hele hele arka tarafımızdan, sol tarafımızdan almaktan bizleri muhafaza eylesin. Tabii ki bu kardeşler bu dünya hayatında buna sarıldığım, ne kadar sarılırsak, sarıldığımız nispetinde yarın bize kıymet verilecektir. Sarıldığımız nispette. Bizim şu anda değerli kardeşler buna ihtiyacımız var. Hem şahsımız, hem ailemiz, hem de İslam alemi için, ülkemiz için buna ihtiyacımız var. Rabbim bunu yüceltmeyi nasip eylesin. Bunu i'la etmeyi, kelimetullah'ı i'la etmeyi nasip eylesin. Bunu yüceltmek, bunu bize öğretecek insanların aramızda yetişmesiyle olur. Yoksa sadece kuru laf kalabalığıyla bu aynen rafında kalır arkadaşlar. Rafında durur. Biz bunları bize öğretecek insanları yetiştirelim inşallah. Rabbim Celle Celaluhu bunu anlayan, buna, bunu kavrayan, bunu hakkını veren. Sadece Kur'an ezberlemek güzel bir şeydir ama Kur'an ezberlemek yetmez arkadaşlar. Yani siz binlerce Kur'an kursu yapın, çok güzel bir şeydir. Ama binlerce papağan yetiştirmeyin. Bizim papağana ihtiyacımız yok. Bizim Kur'an hafızına ihtiyacımız var. Resulullah'ın hafızlarına ihtiyacımız var. Ebu Hureyre'lere ihtiyacımız var. İbn Mesud'lara, İbn Abbas'lara ihtiyacımız var. Bizim inşallah büyük alimlere ihtiyacımız var. Rabbim onları yetiştirecek medreseleri inşa etmeyi, her zaman sıkıntı olmuştur. Her zaman İslam aleminde kargaşa olmuştur. Ama her dönem iyi insanlar yetişmiştir. İyi insanların yetiştirecek alimler yetişmiştir, aileler olmuştur, anneler tutmuştur çocuğun evladından. İmam-ı Şafii'nin elinden tutmuş annesi. Onun da babası yoktu arkadaşlar. Tutmuş Mekke'ye götürmüş. Gazze'de büyüyen, Gazze'de doğan İmam-ı Şafii elinden tutuyor, Mekke'ye götürüyor. Yeter ki benim evladım dinini öğrensin, Kur'an'ını öğrensin ve bu İslam'a sahip olacak bir insan olsun diyor. O dönemlerde de kargaşa var, siyasi kavgalar var, kargaşalar var. Yani hiçbir zaman İslam alemi toz pembe olmamıştır. Şu anda zamanı değil demeyelim, şu anda en güzel zamandır. Şu anda en güzel zamandır. Şu anda ne yapacaksak yapalım. Rabbim Celle Celaluhu en güzel işleri bugünlerde yapmayı bize becertirsin inşallah. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.